Günaydın abi.
Günaydın Mahir.
Öğrenebildin mi? Neredeymiş bu Cüneyt denen adam?
Dün tutuklanıp cezaevine yollanmış. Sizden sonra dosyasına baktım. Cüneyt Yanbal'ın davasını da okudum. Gereken dosyaları da yanıma aldım.
Çıkalım o halde.
Çıkalım.
Lamicimi yok Serdar. Beni o Cüneyt'le görüştüreceksin.
Ama...
İtiraz etme boşuna. O adamı görmeden buradan bir yere gitmem.
Tamam. Ama tek duracağına söz ver.
Hiçbir şey için söz veremem.
Oldu. Adamın gırtlağını sıkarsan ne olacak? Ben ne yaparım o vakit?
Ardından Fatiha okursun.
Gitme hayır.
İyi. O zaman biz senin arkandan Fatiha okuruz. Karar senin.
Şimdi olmaz, müdür burada. Bu bildiğin değil. Bu emekli oldu. İhsan müdür yeni geldi. Öyle böyle deli değil. Dakika başı denetim yapıyor. O çıkmadan kimseyle görüştüremem seni.
Benim acelem yok Serdar. Gidene kadar kapıda beklerim.
Delirmiş bu. Nasıl baktığını gördün değil mi? Ama diyorum, eğer benim başımı belaya sokarsanız ben de sizi yakarım.
Mahir bekle. Mahir. Mahir. Ne geçiyor senin aklından? Ne yapacaksın adama? Mahir bakışlarından hiç hoşlanmadım. Korkutuyorsun beni.
Sen evine git abi.
Adamı hücreye attırdım. Kimse görüşmenizi görmesin diye. Hatta ben bile görmedim. Siz de beni görmediniz.
Biz de arkadaşla konuşacağız sadece. Başka bir şey yapmayacağız değil mi Mahir?
Mahir ne yapıyorsun? Mahir! Mahir dur. Sadece konuşacaksın. Avukat, avukat aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Avukat.
Mahir. Mahir bir delilik yapma sakın.
Polise savcıya vermişsin ifadeni. Bir de bana anlat bakalım.
Sen kimsin birader?
Misal ecelinim. Misal celladın. Soru sorup canımı sıkma. Maksadı neydi onu anlat adam gibi. Anlat lan! Derdin neydi? Neden bombaladın arabayı? Konuş yoksa elimde kalacaksın. Yaptığın nelere sebep olduğunu biliyor musun lan? Ha? Kimlerin canına kıydın haberin var mı şerefsiz köpek? Evladım dediğin canı aldın lan benden. El kadardı daha. Sokakta misket yuvarlayacağı yere toprağın altına girdi senin yüzünden. Şerefsiz! Senin yüzünden! Senin yüzünden! Şerefsiz herif!
Avukat, avukat aç şu kapıyı. Avukat!
Kardeşimi evlatsız, beni bacılarımı anasız bıraktın. Ömrünün son deminde babamı can yoldaşından ettin. Neden yaptın lan? Neden yaptın lan? Neden? Neden yaptın lan? Konuş köpeğoğlu köpek, neden yaptın? Anlatsana lan! Konuşsana lan! Konuş! Konuş! Konuş!
Mahir, gözünü seveyim yapma.
Can elimden vurdun lan beni. Canım dediklerimi aldın benden.
Hani sadece konuşacaktınız? Ha?
Ben de senin canını söküp almaz mıyım lan?
Size inanan da kabahat.
Onu gebertirim seni.
Yaktınız lan beni, yaktınız.
Mahir gözünü seveyim. Gözünü seveyim, elini kana bulama Mahir. Mahir!
Anlat lan. Ne vakit koydun o bombayı? Kastın Erdal abiye ise benim evimin önündeki arabayı niye bombaladın? Gelen arabası olduğunu bile bile niye yaptın lan şerefsiz? Söylesene lan! Sen bilirsin. Son nefesini vermeden paşa gönlün nasıl istiyorsa öyle davran. Şerefsiz.
Aa, kitap için dur abi.
Konuş o zaman.
Ben yapmadım abi.
Ne demek ben yapmadım?
Ben koymadım bombayı.
Ne demek ben koymadım lan? Ne demek ben koymadım?
Ben koymadım bombayı.
Doğruyu söyle. Savcıya itiraf etmişsin. İntikam için demişsin.
Yalan da abi. Ne seni tanırım, ne ölenlere kastım var. Arabada sen görmedin bile.
Doğruyu söyle, keserim nefesini.
Ekmek Kur'an çarpsın abi. İki ay oldu içeriden çıkalı. İntikam peşinde koşsam niye bekleyeyim? Senin gibi peşlerine düşerdim. İstersen öldür. Ama ben yapmadım abi.
Neden ben yaptım dedim madem? He?
Öyle söyle dedi. Suçu üstüne al dedi.
Kim istedi lan? Lan ya? Kim istedi bu şerefsizliği? Kim istedi?
Bilmiyorum abi. Suç üstüne al dedi. Polis yakalayınca da ben yaptım dedi.
Kim suçu üstüne al dedi? Kim dedi?
Ekmek Kur'an çarpsın tanımıyorum abi. Eve giderken yolumu kesti. Para verdi. Seni yaşatırım dedi. Orada yatıp çıkarsın dedi. Ben de nefsime yenildim, tamam dedim. Kabul ettim. Ne adını söyledi ne sanını. Ben de sormadım zaten. Bir daha da görmedim sıfatını.
Öldürdün mü adamı? Öldü mü? Aç şu kapıyı avukat.
Adam boğmuş.
Yaşıyor mu?
İnşallah. Uyan hemşerim uyan. Uyan ne olursun uyan. Aç gözlerini.
Mahir. Mahir beklesene anlatayım. Mahir. Ne oldu içeride adam? Ne oldu içeride? Ne dedi adam?
Her şey yalan abi. Adamın ifadesi, sana düşmanlığı, seninle derdi bile yok.
E kimle derdi var?
Kimseyle suçu üstüne aldırmışlar. Beni yanıltmak için. O tuzak banaydı. Beni öldürmek istediler. O arabaya bineceğim diye koydular bombayı. Ama olmadı.
Mahir ben bir şey anlamadım. Madem hedef sendin. Benim eski davaya nasıl bağladılar bu işi?
O da benim düşmanlarımın marifeti. İşin peşine düşeceğimi biliyorlardı. İntikam almayayım diye böyle tezgahladılar. Garezleri banaydı. Benim yerime öldüler.
Hoş geldin oğlum.
Baba bir gelsene.
Ne bu hal Mahir? Ne oldu?
Hapishaneye gittim baba. Yakaladıkları adamla konuşmuyor. Bombayı o koymamış. Üç kuruş paraya suçu üstlenmiş o kadar. Maksatları beni öldürmekmiş. Benim yüzümden öldüler baba. Benim yüzümden.
Dur, dur evlat. Zihnimi bulandırdın. Kimmiş peki bunu yapan? İşin ardındakini dedi mi?
Bilmiyor. Ama ben bulacağım. Bulup her şeyin hesabını bir bir soracağım.
Hayır. Hiçbir şey yapmayacaksın.
Baba.
Birbirimizi kandırmayalım Mahir. En başından teslim olmadık. Savaştık. Kazandık da sandık ama düşman gününü beklemiş. Keşke diyorum şimdi.
Keşke o ip boynuma dolansaydı. O vakit sadece bir can için ağlardınız. Babamız öldü derdiniz. Zaten ben vardım sırada. Hepinizden önce düştü göbek bağım toprağa. Bana yakışırdı sizden önce gözlerimi yummak. Ardımdan ağlanmak. Ne vakit ki ben kurtuldum. Sen düşmanı alaşağı ettin. İntikam tuzağı kuruldu. Düşman uyumadı. İkimiz de biliyoruz Mahir. Bizi hala aynı düşman deşiyor. Aynı nefret kanatıyor yaramızı.
O vakit onu yere sermek de bana düşer. Bu işin tepesindeki o beyefendi kimse onu bulup cehennemin dibine yollayacağım.
Laftan anla evlat. Hayır dedim mi? Hayır!
Nasıl uyuyacağız geceleri? Hangi huzurla başımızı yastığa koyacağız baba? Ben böyle yaşayamam. Senin de yaşayacağını sanmıyorum baba.
Mahir! Sana dur dedim mi duracaksın. Almayayım ayağımın altına. Düştüğün intikam ateşi bir tek düşmanı mı yakacak sanırsın? Bir girdin mi o girdaba ne sen kalırsın ne de senden olan. O vakit değecek mi bütün bunlara ha? Bak bana! Her an ölmeyi diliyorum. Dua ediyorum Allah'a al canımı da başka acı gösterme diye. Yaşadıklarım yetti. Benim için hayat bitti artık.
İşte bu sebepten önümde durma baba. Bize bunu yapanlardan bir bir hesabını sorayım.
Söyle. Sen içeri ben mezara girdiğim zaman ya da senin canına bir zeval gelirse kim bakacak bacılarına ha? Kim kol kanat gelecek onlara söyle? Kim? Hapisten çıktığı halde ne düğününe ne cenazemize gelen Orhan mı? Yoksa İlknur'u vaktiyle dövüp şimdi suçlayan Bülent mi ha? Kim bakacak? Mahir, kime emanet edeceksin onları? Mesele sen, ben değil. Gidenlerin intikamını almak hiç değil. Mesele kardeşlerin, Mahir. Biz gittikten sonra onlara olacaklar. O yüzden hiçbir şey yapmayacaksın. Ben gözlerimi yumacağım. Sen başlarında kalıp onlara bakacaksın.
Bana söz ver. Söz ver bana. Bana söz ver! Bazen vazgeçmek kazanmaktır evlat.
Sevdiğim, tarifsiz kederler içindesin biliyorum. Yüreğinde öyle bir yara açıldı ki kanaması durmayacak belli. Sen ki benim en zor günlerimde tek dayanağım, tükendiğim anlarda kuvvetim oldun her daim. Lakin benim elim kolum öylesine bağlı ki, ölümün yarattığı boşluk karşısında öylesine çaresizim ki. Ne yapsam da acını uyutsam bilmiyorum. Geçecek demek istiyorum. Zamanla bitecek diye ümit vermek. Lakin hepsi boş. Ölümün acısı hiç geçmiyor. Sadece bir müddet sonra bu kederle yaşamaya alışıyor insan. Belki ıstırabını dindiremem fakat sana söz veriyorum. Elini hiçbir zaman bırakmayacağım. Her kahrını, her derdini, aşkını paylaştığım gibi paylaşacağım canım sevgilim.
Hoş geldin oğlum. Nerede kaldın bu saate kadar? Hepiniz çatının altına girmeden uyku haram bana. Bilmiyorsun sanki.
Karadayım, yarın deniz kenarına gidelim mi? Balıklarla kuşların ekmekleri bitmiştir. Aç kalmasınlar.
Kardeşim. Yapma bacım bunu. Yapma kardeşim. Yapma, yapma, yapma. Sen de bizi bırakıp gitme. Senle bir hepimiz oluruz. Yapma. Yapma kardeşim.
Dayanamıyorum abi. Dayanamıyorum acı. Dayanamıyorum. Ben Nazif'siz yaşayamam. Yaşayamam oğlumsuz yaşayamam. Bırak beni ne olur bırak beni. Aynı toprağın altına gireyim oğlumu sarayım. Sarılayım oğluma sarılayım.
Olmaz, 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 olmaz. Seni de kaybedemem. Olmaz. Olmaz.
Ayrı yaşayamam ben oğlumla. Ayrı yaşayamam ya beni bırak ya oğlumu getir bana. Oğlumu getir bana.
Gücüm yetse getirmez miyim İlknur'um?
Gücüm yetse getirmez miyim? Ama şart olsun. Sana bu acıyı kim yaşattıysa, kim Nazif'i bizden aldıysa, onu bulup geberteceğim. Leşini ayaklarının önüne sereceğim. Bekle. Bulup getireyim. Yüzünü tükürmek için bekle.
Abi, nereye, daha gün yeni doğdu?
Sen uykunu bölme. Yat hadi.
Yüzüğü niye çıkardın?